Bildiniz mi yerinden?
Yok, ne yapsak çıkmıyor.
Tatlı dili deneseler.
Kapan kurmak lazım.
Kapan olmaz. Hayvancı hunharca öldürmelerine izin veremeyiz Armağan.
Kapan olmazsa zehir atarız.
Tanrım ne barbarca planlar. Hayvanları koruma cemiyetini mi arasak kızlar?
Zehir de olmaz. Nazik davranın, bırakın sıkıntıdan ölsün.
Şu yana kaçtı emmi oğlum. Kürekle gürültü yapıp çıkar.
Orada. Recep bu tarafta.
Armağan odamızı harabeye çeviriyorlar.
Savaşta her şey mübahtır. Saldırın çocuklar.
Küçücük bir hayvanla savaşılır mı kızlar?
Aa, 3'e 1. Ayıp ayıp. Erkekler tek tek gelsinler.
Kim bilir nasıl korkuyordur yavrucuğum.
Tabii.
Çocuklar bırakın fareyi, evlat edinmek isteyenler var.
Aa, kızlar çenenizi tutar mısınız?
Çıktı. Otur.
Ürküttün mü fareyi?
Yok. Saat ürküttüm sanırsam. Bir daha çalmaz.
Zaten hayvanı öldürürsek kız arkadaşlar bozulacak. Tek çaresi bu zannımca.
Orada.
Yaşasın, süpürge fareyi yuttu.
<laughs> Başardık emmoğlu. <laughs>
Hadi bakalım, cümleten geçmiş olsun. Kimsenin burnu bile kanamadan operasyon tamamlanmıştır. Tebrik ederim arkadaşlar. İyi iş başardınız. Hey adamım, korkarım harikaydın. <laughs>
İsteyen rahat rahat dolaşabilir. Asayiş Berkemale.
Evet. Odanın sahipleri bize bir teşekkür bir borç bilirler herhalde galiba sanırsam. Kulağa yakalandı be. Dışarı atalım bari.
Açma!
Ay bakamayacağım. Ölmüş mü?
Oyuncak var bu be.
He. Nasıl yakalandı ama?
Fare. Oyuncak fare mi yakalamışlar? Ay.
Hiç şaşırmadım. Yapabileceklerinin en iyisi buydu.
Peki gerçeği? Hala odada o zaman.
Anam, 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 anam.
Abo, kaçıyor.
Bak kaçma bak, ateş edeceğim bak.
Savunun yetti.
Kaçma.
Arkandayım Emmoğlu, hücum.
Hadi buyur.
Sabit abi.
Neydi bu Vahide?
Nerede?
Kafesinden kaçan bir kaplandı herhalde Zeliha.